Serbest sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bir teşekkürle başlamak istiyorum. Destekleriniz için elbette. Kısa zamanda on bin abone sınırına çok yaklaştık. Ee, ilk video da çok fazla izlendi. Çok çok teşekkürler. Aslında e, bir mesaj benim için bu. Hem çok doğru bir karar verdiğime dair hem de e, sizin desteklerinizden sonra kesinlikle bu kanalda çok aktif olacağım. Farklı farklı içeriklerle sizlerden gelen e, önerileri de tabii ki değerlendiriyorum, içerik önerilerini. E, hatta şu anda başlayacağım seride sizden çok fazla öneri geliyordu. O yüzden çok teşekkürler gerçekten. E, kanala abone değilseniz, bu videoyla birlikte kanalı fark ettiyseniz lütfen siz de abone olun. Desteklerinizi esirgemeyin, esirgemeyelim. Hatta e, videoda beğeniyorsak beğenmeyi unutmayın tabii ki, daha e, fazla insana gitmek adına. E, içeriğimizin adı Wonderkid raporu. Adından da anlaşılacağı üzere e, dünya futbolunda adı daha az duyulmuş. E, hatta belki ülkemizde de transfer olma ihtimali olan genç yetenekleri sizler için değerlendireceğim burada. E, evet, bu konuda çok istek geliyordu. İçerik önerileri e, arasında en fazla bu vardı. Ondan sonra da F M kariyeri geliyordu. O da olacak. E, Futbol Manager içeriği de olacak. Hatta ben de oyundayım biliyorsunuz. Free Scout olarak kendimi alacağım belki de. Kendimi Brezilya'ya göndereceğim falan. E, enteresan bir içerik olabilir. E, ama tabii ki Wonderkid raporu adı altında e, eski mesleğimden kalan e, bazı tecrübelerimi artık biraz ekranlara aktarmak istiyorum ki benim için eski meslek olduğu kadar bir tutku aynı zamanda. Hani e, hiç geçmeyecek bir tutku. Zaten scouting işi böyledir. E, sosyal medyada da görüyorum birçok genç arkadaşımda e, bu tutkuyu. E, tabii ki o hani burada bahsedeceğimiz birçok ismi mutlaka onlar biliyorlardır ama e, daha böyle kendi tuttuğu takımını ya da e, Avrupa'nın büyük liglerini takip etme zamanını bulan e, futbol severler için, takipçilerimiz için onların daha az duyduğu, e, dediğim gibi belki de ülkemize transfer olma ihtimali olan, hatta belki de adı geçen genç yetenekleri burada e, değerlendireceğiz. Potansiyelini değerlendireceğiz. Nereye gidebilir? Buraya gelirse iş yapar mı? Bu tip sorulara cevap arayacağız. E, ilk bölüme başlayalım o zaman. Wonderkid raporunun ilk konuğu Osame Sahraoui. E, aslında yaz döneminde Galatasaray için de adı geçen bir oyuncuydu bu oyuncu. E, Norveç Ligi'nden ki Nor- Norveç Ligi'ni çok severim hakikaten. E, şu yönden de çok severim. Hatta bir platformda scouting eğitim, eğitim vermiştim. Orada ülke ülke e, güvenilirlik sırasını yapmıştım ben. Hani şu ülkedeki oyuncular, orada çıkan e, yetenekler daha az kandırıyor, şuradakiler biraz daha fazla kandırıyor diye. İşte altı yedi yıllık tecrübeme dayanarak aslında bu içeriklerde onlardan da bahsetmek lazım. E, eğlenceli olur diye düşünüyorum. Hem de bilgilendirici olur diye düşünüyorum. E, İskandinav liglerinde açıkçası en güvendiğim lig benim Norveç Ligi. Oradaki yetenekler e, ne gösteriyorsa gelecekte biraz daha o potansiyeli gidiyor. E, tabii ki e, lig seviyesi, şu sağ suyunu içeyim, elbette kandıran yetenekler de olabilir ama e, şöyle düşünmek lazım. Sonuçta Haaland da bu ligden çıktı. E, bazen gerçekten de o yetenek gerçek yetenek olabiliyor. Zaten onu ayırt etmek gerekir. E, biz de bu içeriklerde onu ayırt etmeye çalışacağız. E, Osame Sahraoui de aslında çok yetenekli bir oyuncu. iki bin bir doğumlu, Fas asıllı Norveçli.
E, Fas asıllı ama Norveç doğumlu. Yani Oslo doğumlu bir oyuncu. iki bin birde Oslo'da doğmuş. E, ailesi e, Faslı. E, yani tüm futbol eğitimi Norveç'te alan bir oyuncu. E, iki bin birli dedik, hani aslında aşırı aşırı genç değil. E, bunun altını çiziyorum çünkü eksikliklerini sayarken bu biraz soru işareti bıraktı kafamda. Hani e, yirmi bir yaş acayip genç bir yaş değil futbolda artık. E, adı Wonderkid olmanın sınırlarında şu anda aslında. Yani yirmi bir yaş altını Wonderkid olarak kabul edersek, genç yetenek olarak kabul edersek, e, şu an sınırlarda geziyor ama e, hakikaten şu anda kendi liginde fark yaratan bir oyuncu. Onu söylemek lazım. Vålerenga formasını giyiyor e, Sahraoui. E, bir konuda özellikle e, ligde o ve diğerleri konusunda ayrılmış durumda. O da dribbling sayısı, başarılı dribbling sayısı. Oyuncu gerçekten topla e, hareketlenirken topu ayağına yakıştıran ve yapıştıran bir oyuncu ve bu konuda çok ayrılıyor. Bu bir yetenek, hani kandıran bir özellik değil. Nereye giderse gitsin bunu, bu işi yapabilecek derecede iyi dribbling konusunda. E, zaten bu tip oyuncuları anlatırken e, görsel videolarla da desteklemeyi düşünüyorum videolarda. Çünkü bazı liglerde telif sorunu olmuyor en azından şimdilik YouTube'da. E, işte Norveç Ligi de onlardan biriydi en son, bakalım deneyeceğim. E, telif sorunu olmuyordu. İşte gollerin, asistlerini, dribble, işte anlattığım özelliklerini, pozitif özelliklerini videolarla da desteklemek istiyorum. E, ben bunları anlatırken Sahraoui'nin dribbling özellikleri de şu anda arka planda akıyordur diye tahmin ediyorum. E, hakikaten şey, e, yani dribbling ortalaması da çok yüksek. Sadece hani dribbling girişimi bazı oyuncuların atıyorum e, lig genelinde iki yüz elli altı kez dribbling girişimi yapmıştır. Bunlardan sadece işte yüzü başarılı olmuştur. Bu çok düşük bir ortalama olur ama Sahraoui'nin ortalaması da iyi. E, yani bu dribbling konusunda başarılı olduğunu gösterir. Dribbling yapmak, daha çok dribbling yapmayı tercih eden oyuncular var. Bir driblingde gerçekten başarılı oyuncular var. E, Sahraoui başarılı oyunculardan bir tanesi. E, ve şöyle enteresan bir durum var. Şimdi bu ligde hatta aynı takımda Ejuke diye bir oyuncu çıkmıştı. E, o zamanlar scout'tum ve e, beğendiğim bir oyuncuydu. E, Hollanda Ligi, oradan Rusya Ligi'ne gitti. İyi de paralar etti. En, hani ilk, ilk transfer iki milyonu, iki milyon euroya oldu. Sonra on bir buçuk milyona gitti Rusya. E, şimdi Hertha Berlin'de kiralık oynuyor. E, benzer bir oyuncu zaten aynı bölgede, aynı e, kulüpte yetiştiler her ikisi de. E, Sahraoui ondan üç yaş daha genç. E, Ejuke de hemen hemen bu yaşlarda ilk transferini yaptı. Yani Avrupa'nın iyi liglerine doğru. E, Ejuke'de şöyle bir fark vardı. E, biraz da ayakları yere basıyordu. Daha sağlam basıyordu. E, fiziği daha oturmuştu e, bu seviyelerde. O yüzden dribbling yaparken çok daha güvenli hareket ediyordu. Sahraoui'de biraz fiziksel eksiklikler hissettim açıkçası. E, ve hani yirmi bir yaşındaki bir oyuncu için artık bir sınırda geziyor. Buralarda artık o sıçrama yapması lazım.
E, ve bence bunu o ligde değil artık bir transfer e, yaparak, meydan okuyarak, e, yeni bir üst seviyeye çıkarak orada e, fiziksel gelişimini kaydetmesi lazım. Çünkü bu dribling, bu dribling meziyeti e, fiziksel ve tempo kuvvetiyle birleşince yüz üst seviyelerde çok daha anlam kazanıyor. E, bunun için e, benim adıma en, en iyi örneklerden biri Ferdi Kadıoğlu. Tabii o bir pozisyon değişimi de yaşadı ama e, Ferdi Kadıoğlu Hollanda Ligi'ndeyken de çok genç yaşlarda oynarken de hep böyle topla iyi bir oyuncuydu. Oyun zekası iyi bir oyuncuydu ama ne zaman ki Pereira döneminden sonra hem fizik gücü kazandı hem tempo kazandı. Şu anda e, nereye yazarsanız yazın hiç sırıtmayacak bir oyuncuya dönüştü. E, ve o da aslında tam geç kalıyor gibi gözüküyorken fiziksel gelişimi konusunda bir anda e, büyük sıçrama yaptı. O yüzden geç kalınmışlık bir durum yok ama yapacaksa şu sıralar yapmalı diye düşünüyorum. Sahraoui için de, de bu durum geçerli ki zaten iki bin yirmi üçte sözleşmesi bitiyor gözüküyor eğer e, Transfermarkt değeri doğruysa. E, bazen hani e, kulüp uzatmış oluyor ama e, oraya işlenmeyebiliyor. E, yani scouting dönemlerinde ayrıca araştırma yapıyorduk, haber araştırması ya da menajerini soruyorduk vesaire. E, tabii ki şu an o kadar derin araştırma yapmadım ama iki bin yirmi üçte bitiyor gözüküyor sözleşmesi. Muhtemelen bir transfer yapacaktır ve bu meydan okumayı gerçekleştirecektir diye düşünüyorum. Ama yine Ejuke ile kıyaslayacak olursam şöyle bir pozitif farkı var Sahraoui'nin. Ee, daha bir e, oyun zekası daha bir iyi. E, hatta zaman zaman, hatta çoğu zaman or- orta sahanın sol içinde de, sol içteki serbest sekiz, e, sol içte de değerlendirilen bir oyuncu. Sadece kanatta değil, e, sağ kanat, sol kanat dışında e, dört üç üç formasyonunda orta sahanın sol içinde de oynayabilen bir oyuncu. Tabii ne kadar kaldırabilir? E, o seviyede bir noktaya kadar kaldırıyor. Hatta orada da ayağından çabuk alabilirler topu. Çünkü biraz daha dribling'e güdümlü bir oyuncu. E, bu seviyelerde orta saha olması çok daha zor. Eğer bir mesela bizim kulüplerimizden birisi yatırım yapacaksa onu öncelikle kenarlarda değerlendirecektir. Ve şu an için çok ilk on bir seviyesinde gözükmüyor açıkçası. O fiziksel ve tempo durumunu e, kotarana kadar. Ama oyuna sonradan hamle yapıp e, dribbling özellikleri fark yaratan bir oyuncuya dönüşebilir. E, pozitif özelliklerden bir tanesi de e, evet oyun zekası dedik, orta saha oynama becerisi dedik. Gerçekten kilit pas e, konusunda da yukarılarda. E, yani hem dribbling konusunda ligin en iyi en iyisiyken, açık ara en iyisiyken e, kilit paslarda da yukarılarda bir oyuncu. Kilit pas ortalaması iyi bir oyuncu. Bu hani aynı zamanda oyuna da katıldığını gösterir ki sadece istatistiksel olarak değil, tabii ki oyuncunun maçlarında, aksiyonlarını da izledim. E, kafasını kaldıran bir oyuncu. Hani tamamen topa bakıp taç çizgisine kadar dribbling yapan bir oyuncu değil. Opsiyonda arayan bir oyuncu. Hatta e, bir aksiyonunu görmüştüm. Sol kanattan topla hareket hareketlendi. Bir tane oyuncu sağ taç çizgisinde e, kendisi topu gösterdi. Bir oyuncu biraz daha kendisine yakın, daha ceza sahası yayına doğru kendisini gösterdi ama o en dışa doğru, hani taç çizgisine doğru pasını attı. Bu daha doğru bir tercihti. Çünkü e, en sağdaki taç çizgisine yakın oyuncu topla buluştuğu zaman o koşu yapan oyuncuyu o topla buluşturur ve orta koridoru değerlendirmiş olursunuz. Yoksa ilk pası e, merkezdeki oyuncuya vermiş ol- olsaydı E, zaten dar alanda sıkışmış olacaktı. Daha demarke pozisyonda buluşması için, orta koridorunu değerlendirmesi için önce top en e, sağ kanada, ondan sonra orta koridordaki koşu yapan oyuncuya atılır. E, City de bunu çok sık yapıyor mesela. Hatırlarsanız hani City maçlarını izliyorsunuzdur mutlaka. E, tabii ki bu e, eğitimi almıştır Sahraoui. Bu yüzden hani e, Norveç'te doğmuş büyümüşün altını bu yüzden çizdim. E, Avrupa'da e, yetişen oyuncularda tabii ki oyuna bakış açısı daha farklı. E, zaten o genlerden gelen topla yetenekleri Avrupa Avrupa'nın futbol bakış açısı, bakış açısıyla birleştirince daha özel yetenekler çıkıyor açıkçası. Musiala'da olduğu gibi mesela. E, o yüzden e, Sahraoui bu konuda e, aklı başında bir oyuncu diyelim. Topa vuruş becerisi de gayet iyi. Zaten skora destek veren bir oyuncu. Yani otuz bir maçta altı gol baş asisti var. E, zaman zaman orta sahada da kullanılan bir oyuncu için e, kötü bir rakam değil. Daha iyisi de olabilir. E, dediğin gibi o tempoyu, fizik gücünü yakaladıktan sonra kendisine şut açısı daha rahat yakalar. Yani e, savunmayla top arasında kendi vücudunu koyup kurtulma imkanı olan bir oyuncu kendisine her zaman daha fazla şut imkanı yakalar. E, Sahraoui de eğer bu konuda kendisini geliştirirse açıkçası skora asiste daha yakın bir oyuncu olabilir. Dediğim gibi hem kafasını kaldıran asiste yönelik bir oyuncu. E, hem de topu içeri çektikten sonra uzak direğin dibine gönderdiği iyi şutları var. E, kısacası oyuncu pot- potansiyel, yani ligden bağımsız, lig seviyesinin, seviyesinden bağımsız özellikle topla yetenekleri, dribling becerisi e, özel oyunculardan bir tanesi. E, o yüzden ona bir tempo süsü, bir fizik, e, fizik gücü süsü ekledikten sonra önemli bir oyuncu haline gelebilir. E, dediğim gibi ligimizde yani bir takım yatırım yaptığı zaman hemen ilk on birini yazamaz ama e, bir bakalım gelişimini izleyelim diyebilirler diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki Wonderkid raporunda görüşmek üzere diyelim. Dediğim gibi videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İçeriklere devam edeceğiz. Hoşça kalın.